Çoğumuz işe yaralanmayı düşünerek gitmiyoruz. Ancak herhangi bir günde işe getirdiğimiz tutumlar güvenlik sonuçlarımız üzerinde büyük bir etkiye sahip olabilir. Güvenlik hakkında düşünme biçimimiz, yani tutumlarımız, kararlarımızı ve davranışlarımızı etkiler. Bu da iş yerinde kazaya karışma olasılığımızı doğrudan etkiler. Biz buna tutum davranış sonuçlar modeli diyoruz. Ali ve Mehmet rutin bir göreve atanıyorlar. Kısa bir süre sonra Ali, Mehmet'in eldivenlerini çıkardığını fark ediyor. Ali, "Eldivenlerinde bir sorun mu var?" diye soruyor. Mehmet ise "Onlar sadece yolumuza çıkıyor." diye cevap veriyor. Ali, eldivenlerin bazen engel olabileceğini anlıyor ama onları giymenin neden önemli olduğunu da biliyor. Bir süre sonra ekipmanda beklenmedik bir hareket meydana geliyor. Ali eldivenleri sayesinde zarar görmezken Mehmet'in eli küçük bir kesikle zarar görüyor. İlk başta bu kesik önemli görünmese de günler geçtikçe enfeksiyon gelişiyor ve Mehmet sepsis teşhisiyle acil servise gitmek zorunda kalıyor. Ali ve Mehmet o gün yara almadan eve dönmek istiyorlardı. Ancak tutumları çok farklıydı. Ali'nin tutumu, "Doğru şekilde hareket etmeyi seçiyorum çünkü incinmek istemiyorum" iken, Mehmet'in tutumu işi en kolay yoldan halletmekti. Ve bu fark büyük sonuçlar doğurdu. Unutmayın, düşüncelerimizi ve tutumlarımızı kontrol altına alarak sonuçları değiştirebiliriz. Güvenliğe yönelik tutumlarınız, elde etmek istediğiniz sonuçları mı yönlendiriyor?